Sevgili izleyenlerimiz, sohbetimiz devam ediyor. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nı bizzat yöneten komutanımız yanımızda ve virgül koymuştuk komutanım.
Evet.
Devam edin. Sözünüzü hiç kesmek istemiyorum sizin.
Evet.
Anlatın lütfen.
Şimdi Kıbrıs'a intikal halinde yanımızdaki gemi, istihbarat gemisi fazla seyir olarak devamlı bizi takip edince kılavuz demeye başladım. Bizim kılavuzumuz dedim. Bir süre sonra <clears throat> önümüz Rus gemileriyle kesildi. Sağ tarafımızdaki gemiler uzakta seyir halinde, diğer şeyler. Bunun üzerine bir hareket yapmamız lazım. Bizim 3 tane planımız var. A, B, C planları. Şimdi A ve B planı çıkartma, indirme harekatı. B planı bu birliklerin birleşmesi ve adanın hedefin bölgesini tamamen ele geçirilmesini hedefliyor bu planlar. Birleşim safhasıyla beraber. C planı ise denizde olabilecek müdahalelere karşı önlem ne olunabilir? Tabii ne olursa ona göre yapacaksınız. Durduğunuz takdirde önün kesildiği zaman tabii bütün adayı değil ama bizim ilerleme istikametimizi kesmiş oluyorlar. Kestiler. Ya duracaksınız, durduğunuz zaman geri çekileceksiniz. O zaman 63'te olan, 64'te olan başımıza, 67'de olan. Yani ben o durumların yaratılmasını zaten istemiyordum. Emri de aldık, adaya çıkacağız. Dolaşarak geçelim dedim kaptanla. Diğer gemiler de aynı şekilde etrafından dolaşarak geçmek suretiyle adaya intikali tamamladık ve 20 Temmuz sabahı adadaydık.
Evet.
Şimdi geçmiş tarihe baktığımızda Megola İdea diye bir şey var. Onların Rum ve Yunan ikilisinin büyük ülkü dedikleri, iddia dedikleri unsur bütün her tarafı alacaklar. Bu burada değil, göreceğiz resmini. Şimdi hem Mora Yarımadası Osmanlı zamanında orada büyük katliam yaptılar ve Trakya, Anadolu, Doğu, Karadeniz, İstanbul hepsi olmak kaydıyla düşünülüyor. Ege bölgesi, bölge olarak bizim tabii. Onların ama bu arada Kıbrıs Adası'na geldiğimiz zaman Enosis var. Enosis içinde öncelikle İngiliz Osmanlı 1878'de anlaşma gereği, tabii Rusların saldırısıyla İngilizlerle yapılan anlaşma gereği burada kiralama durumunda kaldılar adayı. 90 bin altın karşılığı, ancak geçerli madde bizim Anadolu'da Kars, Ardahan, Batum eyaletlerini aldığımızda geri çekileceklerdi. İngiliz sömürge yönetimi buraya yerleştikten sonra o geri çekilmeyi yapmadı.
Ve uzunca zaman kaldı. İşte onların döneminde ve diğer yönetim dönemlerinde hazırlanmış olan bir plan. Akritas İmha Planı. Akritas İmha Planı'na göre ben isim zikretmeyeceğim. Burada bu planı oluşturanları anmak istemiyorum. Önce İngilizler adadan çıkartılacak, sonra sıra Türklere gelecekti. Ta ki 1974 Temmuz'una kadar. Burada dikkatinizi çekmek istediğim tüm vatandaşların daima Balkan bölgesinde Atina, Belgrad, Moskova üçgeni Hristiyan dini fanatizmin yerleşik olduğu yerdir. Burada fikirler oluşur. Rum Yunan ikilisinin hazırlamış olduğu planların da temeli burada atılmıştır. Bizim <clears throat> o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nda yıkan bu zihniyetti. Ağırlıklı olarak. Tarihte bu şekilde ifade etmez. Ancak Birleşik Orduların devamlı Türklere karşı Haçlı anlayışının temelinde bu yatar. Bir konuda açıklık getirmek istiyorum burada. Kıbrıs Barış Harekatı Rum ve Yunan ikilisinin iddia ettiği gibi toprak işgali falan değildir. Tarihsel sürece baktığımızda da 20 Temmuz hazırlayan etkenin yalnız ve yalnız Enesüs olduğu görülecektir. 2017'de Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri olan Anastasiadis kapıyı çarpıp gitti. Çünkü Enesüs'ten vazgeçmeleri siyaseten mümkün değil. Diyorlar ki çözüm olsun, beraber olalım. Tek gerekçesi var onların göre. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni gayri yasal, yasal olmayacak şekilde ve hukuken de geçerli olmayan, çünkü kendileri bitirdiler. 3 yıl devam edebildi. Devam ettirebilmek için buradaki Kıbrıs Türkleri ile beraber gene yaşama devam ettirmeleri lazım. O çaba önceden de vardı, halen devam ediyor. Bugün de başka unsurlar var. Ona da kısaca değineceğim. Şimdi burada <clears throat> Enosis gerçeği devam ediyor. Günümüzde de devam ediyor. Peki burada bizim yapmamızı icap eden konu kısaca Hristiyan dünyası içinde nasıl lobi oluşturulmuşsa biz de o lobi içinde çalışmaya girmemiz icap eder. Kamuoyunu aydınlatmak açısından, çünkü insanların çoğu bilmiyor. Bizim geçtiğimizi de bilmiyor. Burada bulmamın gerekçesi de bir şekilde bu. Gerek Türk dünyasındaki İslam dünyası da aynı şekilde. Fakat İslam dünyası bazı yönlerde Batı'ya bağlı olduğundan dolayı çok dikkate alınmayabilir. Kıbrıs gerçeğini iyi anlatmak gerekiyor. Bugün güzel bir gelişmeyle Kıbrıs Cumhuriyetimiz Türk Birliği'nin temsilen girdi. İlk toplantıda da daimi üye olacağını inanıyorum.
Barış Harekatı'nın neler pahasına şayet kazanıldığı bilinmiyorsa özellikle genç kuşağında bu konuda eğitilmesi, bilgilendirmesi buradaki halkın yaşamsal gerçekliğidir. Evet.
Evet, şimdi yavaş yavaş da süremizin sonuna doğru geliyoruz.
Barış Harekatı'na
Bir 10 dakikamız kaldı. Komutanım şöyle
Barış Harekatını kısa
bir değerlendirelim. Eğer, evet, bir eğer diyelim.
değerlendireyim. Ondan sonra geleceğim.
Evet, bir değerlendirelim.
Yani şimdi kısa, evet.
Burada resimler de görüyoruz.
Bu resimler Erenköy şehitlerimiz.
Hı hı. Evet.
Erenköy şehitlerimizin toplu resmi.
Evet. Bir
Tabii Erenköy şehitleri içinde şey de var. Cengiz Topel var.
var. Evet, evet.
Uçakla şey yaptı. O da var.
Zaten kitapta da bütün resimler var. Kitabı alacak bütün seyircilerimiz.
Evet, hepsi o, tabii bunlar hep detaylı olarak var, katliamlar hepsi yazıyor.
Aha, neresi? Çok acı.
Evet.
Evet.
Rumlar Barış Harekatı'yla birlikte baskına uğradı. Baskına uğramanın tek sebebi 19'unda bir Portakal Festivali vardı.
Evet.
Portakal Festivali'nin vermiş olduğu rehavetle geç uyandılar. Hatta o zaman seçilen Nikos Samson sarhoş geceden kalmış. Bizim çıkartma harekatını duyunca fırlıyor yataktan. Müdahale için emir veriyor. Ama ettiler tabii, müdahale de edildi. Öğlen saatlerinde. Sabahleyin biraz önce anlatmış olduğum birlikler vardı.
Sabah.
Zaten bize şeyleri, taarruzları da öğleye yakın oldu. Öğlen saatlerinde oldu. Burada öncelikle 20 Temmuz ve 21 Temmuz gündüzü ve gecesi önemlidir.
Evet.
Çünkü bu zamanda harekat başarıya ulaşır yahut başarısızlığa uğraşır. İlk günü, ilk saatleri, ilk dakikaları önemlidir. Kazanırsınız yahut kaybedersiniz. Bizim çıkan birliklerde buydu. Ayın 22'sinde bir gün sonra gelecek 39. Tümen'in iki tane alayıyla beraber biz harekata devam edecektik. 28. Tümen ateşkes döneminde geldi. Burada ele geçirilen arazi bölük çapında olan birliklerin subay, astsubay ve elatının kahramanlığıyla ve cesaretiyle alınmıştır. Şimdi şayet ben ilk gün orada bölüğümle çıkartma birliğine müdahale edecek olan Yunan birliğini şayet durdurulmasaydı, birliğimle durdurmasaydım o zaman çıkartma akamete uğrayacaktı. Ve bugün bunları konuşuyor olmayacaktık.
Siyasi açıdan kısaca değerlendirmesini yapalım. 2004 yılında malum haliniz bir Annan planı geldi geçti. İyi ki Rum kesimi bilmeden doğru yaptı bize göre. Hayır dedi. Biz kendi tarihimizi ne yazık ki yeterli bilmediğimizden dolayı Avrupa Birliği'ne gireceğiz sevdasıyla evet dedik. Halbuki Avrupa Birliği'nden çıkıyorlar. İngiltere çıktı. Şimdi şayet olsaydı Türkiye'nin garantör devlet statüsüne yok hükmü vardı, getiriliyordu. Türk ordusu kısa zamanda adadan ayrılıyordu. Çünkü yabancı asker çıksın deniyor. Yabancı asker Türk askerinden başka yok. İngiliz askeri üslerde, ondan kimse bahsetmiyor. Asker gidince tabii ki Birleşmiş Milletler askerleri de oradan ayrılacak. Kim gelecek? Avrupa Birlik ordusu girecek. Niye? Çünkü Güney Kıbrıs Rum yönetimi hukuken olmadığı halde Kıbrıs Cumhuriyeti'ni temsil ediyorum diye Avrupa Birliği'ne girmiş. Avrupa Birliği'nin gerek Almanya, Fransa, bilmem ne İtalya askerleri buraya girecekti. Biz de 1878'de nasıl Osmanlı sancağını toparlayarak adadan ayrılmışsa biz de o şekilde adayı terk etmek durumunda kalacaktık. Burada <clears throat> kısaca Maraş konusuna değinmek istiyorum. 1974 yılında Kapalı Maraş bölgesi tarafımızdan alındı. Hatta Dikelya'ya kadar da girildi. Hatta orada üs bölgesi olduğu için içine girmedik İngiliz üssü. Sonra burası bugüne kadar, yakın zamana kadar atıl bırakıldı. Niye? Görüşmelerde, gerek dolar görüşmelerde, üçlü beşli görüşmelerde hep verilecek toprak olarak değerlendirildi. Ancak bence nasıl Las Vegas varsa Avrupa'nın içinde, burada da Kapalı Maraş vardı. Bir de Beyrut var Lübnan'da.
Evet.
Bunlar turizmin etkili olan yerlere. Hatta ben Kapalı Maraş bölgesine 87 senesine geldiğimde orada Ordu Müdürlüğü yaptım. Hemen dibinde de Sophia Loren'in villası var.
Evet. Villası.
Yani hepsi orada. Yani zengin bir bölge o dönem itibariyle böyle.
Çok.
Ne yapılabilirdi? Efendim bir dönem, bir yaz dönemi olabilir, ne olursa olsun. Turizm ajantalarının elemanları buraya gelecek. Burada bu işe eli yatkın olan gençleri almak suretiyle usta çırak şeklinde bir dönem yetiştirmeleri yeterliydi ve ekonomik olarak büyük katkısı olacaktı ve bugün Kıbrıs Türk Cumhuriyeti para bakımından sorun yaşamazdı bence. Bugün kumar turizmi değildir turizm. Çünkü o para da burada kalmıyor zaten.
Evet. Tabii bir de şu var. Ver kurtul diye bir şey yok. Çünkü Kapalı Maraş bölgesi, bırakın Kapalı Maraş'tan önce bütün ada Osmanlı zamanında ağırlıklı olarak %60'ı Güney Rum kesiminde olmak kaydıyla %40'ı da kuzeyde vakıf arazisi.
Evet.
Bu vakıf arazisi Evkaf'a devredilmiştir. Evkaf da milletin malıdır. Oradaki arazi. Kapalı Maraş'ta da 3 tane Osmanlı Paşası'nın vakfi arazisi var. Bunlar da milletindir. Kimin neyini veriyorsunuz?
Evet, şimdi maalesef
Yani yerleşilebilir ancak kiralanabilir. Gelsinler, kira alsınlar. O şekilde olabilir tabii.
yani şimdi maalesef süremizin sonuna geldik artık.
Geldik mi?
Süremiz bitti ama arayı çok fazla açmayalım. Siz de çok özlemeyin.
Yani
Biz de sizi çok özlemeyelim. Daha sık gelin.
ama doğalgazı da kısa anlatayım.
Biz yine sizi konuk alalım. Çok az birkaç bir şey söylerseniz doğalgazla ilgili süremiz yetmedi.
Zaman yetmedi. Evet, şöyle ben kısaca anlatacağım. Buraları sırayla gösterebilirler.
Evet.
Doğalgaz sorunu günümüzde teknik konulara girmeden anlatacağım.
Evet.
Ağırlıklı olarak Türkiye'nin, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, ondan sonra Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ve kıyıdaş ülkelerin Yunanistan hariç şeyi var. Türkiye'nin sınırı daha fazla. Evet. Bir de şunu özellikle belirteyim. Ege Adası yok. Orası denizdir. Atatürk elinle Kurtuluş Savaşı'nda ilk hedefiniz Akdeniz'dir demiştir ama İzmir'i göstermiştir. Yani bunun dikkatini özellikle çekerim. Adalar Denizi'dir. Adalar Denizi tabirini kullanmak lazım. Bu yanlışlıkla Birleşmiş Milletler'e verilmiş olan bir harita. Toprak kanla alınır, kanla verilir ancak. Ve hükümetimiz <clears throat> doğru bir yaklaşımla burada görüldüğü şekilde Libya ile bir anlaşma yaptı. Yetki anlaşması. Bu yetki anlaşması Girit'in altından geçiyor bu hat. Ama bugün çıkan doğalgaz ve petrol EastMed boru hattıyla Yunanistan ve İtalya üzerinden Avrupa'ya nakledilmek istiyor. Hem maliyetli hem de olacak gibi değil. Niye? Bizim yetki alanımızın içinde nasıl geçecek? Bizden müsaade almadan. En doğrusu tabii ki bu ülkelerin hepsi bir şekilde doğruyu bulacaklar. Bugün Libya ve Cezayir'le de anlaşıldı. Diğerleri de olabilir, olacak. Çünkü maliyeti olmayan bizim bir hattımız var. Suriye ve Kuzey Irak'tan geçip Yumurtalık'ta ve devam eden, yine aynı şekilde Hazar'dan Azerbaycan petrolün ağırlıklı, diğer Kazakistan'ın da var. Oraya bağlanıyor. Anadolu içinden geçen boru hattımız var. Avrupa'ya gidiyor bu. Buraya bağlanmak hem maliyet açısından hem de güvenlik açısından daha uygun bence. Ve bugünkü hükümet gene doğru bir kararla Güney Kıbrıs Rum yönetimine elini uzatmak suretiyle bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su veriyor, elektrik veriyor.
İsterseniz su hayattır, suyu da alın diyor. Kendileri bilir. Şeyi de buradan gel beraber işletelim, size destek olalım diyor. Rum Yunan ikisi de gene aynı olur. Kendi menfaatleri olan bir konu. Bu teklifi bizim hükümet yaptı. Güzel bir davranış.
Evet, maalesef süremizin sonuna geldik.
Ben sonunu bağlarız.
Çok çok değerli bilgiler aldık sizden.
Sonunu bağlayalım. Evet.
Çok değerli iki tane kitap var. Ama bugünlük bu programda son mesajınızı alayım. Neler söylemek istersiniz sizi izleyenlere, takip edenlere, gençlere?
Evet.
Son mesajınızı alayım böyle kısacık ve programı kapatalım.
Evet. Öncelikle <clears throat> Kıbrıs'ın Türk gençleri tarihimizi mutlaka bilmesi lazım. Bilinmeyen tarih yanlış yönetilir. Hedefinden şaşar ve tarihin olumsuz tekrarı önlenemez. Onun için mutlaka bilmesi lazım. Tarihi geçmişi bilmeyen uluslar geleceğine hiçbir zaman yön veremezler. Bu bakımdan bugün dün kutlamış olduğumuz Cumhuriyetimizin devamlılığı esastır. Cumhuriyetimize sıkı sıkı sarılalım ve ilelebet devam edeceğine ben inancım tam. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, bizi kırmadınız.
Tamam.
Yine sizi konuk olarak görmek istiyoruz.
Tamam, görüşürüz. Evet.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bugün bizler ayrılan sürenin sonuna geldik. Bizler de çok teşekkür ediyoruz konuğumuza ve nice 39 yıllara diyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlık günüydü dün 15 Kasım. Bir kez daha tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.